3, 2, 1, ignition. We're on our way, Houston. Vector grid.
Ne dedi, ne dedi?
X side. Pitch over.
Sen de bunu yedin. Evet abi. Çay söyleyeyim abi. Yok, ben söylerim çay. Sen içeri geç, içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya kodu.
Biz devam edelim. Bu arada ateist arkadaşlar neler söylemişler?
Dostlar, bugün Kur'an'a göre bulutları ve yağmuru anlatmaya çalışacağım.
Olur.
Aynı zamanda Kur'an'a göre güneşin nasıl battığını anlatmaya gayret göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Kur'an bulutları nasıl tarif ediyor onu izah etmeye çalışayım. Kur'an bulutların iki görevi olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Birinci görevi güneşli havalarda gölge yaptığını söylüyor. Araf suresi 160. ayette Yahudilerden bahsediyor. Üzerlerine bulutla gölge çektiğini anlatıyor Allah. Üzerlerine bulutla gölge çektik ve onlara kudret helvasıyla bıldırcın indirdik diyor. Bakara suresi 57'de de aynı şekilde bulutların gölge görevi gördüğünü anlatıyor. Bulutları üzerine gölge kıldık diyor. Şimdi bu bulutların birinci görevi arkadaşlar Kur'an'a göre. Bir de bulutların ikinci görevi var. İkinci görevi ise o dönemdeki insanların düşüncesiyle bulutlar yağmur yağdırıyor. Peki yağmur yağdırıyor ama nasıl yağmur yağdırıyor? Kur'an'ı yazan kişi bulutların nasıl oluştuğunu basit bir gözlemle çözmeye çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir mantık kuruyor. Allah rüzgarları kullanıyor, bulutları yerden yekpare olarak yükseltiyor. Sonra onu parçalara ayırıyor. Rum suresi 48. ayete göre Allah rüzgarları göndermiş, böylece bulutları kaldırmış ve onu nereye dilerse yayıp dağıtmış ve onu parça parça kılmış ve onun arasından yağmurun akıp çıktığını görürsün. Sonunda kendi kullarından dilediğine verince hemen sevince kapılı verirler. Bu sevince kapılı verilen insanlar o dönemde Arabistan'da, Arap Yarımadası'nda yaşayan insanlar. Çünkü çok nadiren yağmur yağdığından dolayı arkadaşlar yağmur yağdığı zaman seviniyor bu insanlar. Araf suresi 57. ayette rahmetinin önünde rüzgarları bir müjde olarak gönderen odur. Bunlar ağırca bulutları kaldırıp, yani bunu kaldıran rüzgarlar bulutları kaldırıyor, yükleniyor, onları ölmüş bir şehre sürüklüyor ve bununla oraya su indiriyor. Ve böylelikle bütün ürünlerden bu şekilde Allah çıkartıyor. Aynı bir sünger gibi bulutlar gökten gelen suyu emiyor arkadaşlar. Ve bu yüzden ağırlaştığını söylüyor. Allah ağırlaşan bulutları rüzgarların yardımıyla yağmurun yağmasını istediği yere doğru sürüklüyor.
Bulutların ağırlaşmasının mantığını şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bulut nasıl ağırlaşır? Ağır bulut olur mu? Açık havada bulutlar beyaz renkli olur ve daha yukarıda görünür. Su olmadığı için bulutun içerisinde öyle bir mantık kuruyor Kur'an. Hafif olduğu için yukarıdadır. Yağmur yağan bulutlar gri olur ve yeryüzüne daha yakınmış gibi görünür. Peygamber de şöyle bir mantık kurmuş. Bulutların içine su dolduğu için gri renge bürünüyor, yere yaklaşıyor, ağırlaşıyor çünkü. Suyunu boşaltınca tekrar hafifleşiyor ve yukarı çıkıyor ve beyaza bürünüyor.
Yani biz bu mevzuyu biliyorsun Düz Dünya Türkiye'de tam 4 hafta işledik Yusuf kardeşim.
Evet.
Ama bu ateist 2 dakikada ne kadar özetleyip geçti bizim konuları yani.
<laughs>
<laughs>
Ve doğru söylüyor. Yani yağmurun, pardon, bulutların sudan oluşmadığını da söylüyor yani. Öyle bir mantık yok diyor.
Evet.
<laughs> Zaten
Ya bizim 4 hafta işlediğimiz konuyu 2 dakikada adam çok güzel toparlayıp anlattı yani. <laughs>
aslında kanallarımıza çağırmamız lazım. Ben çağırıyorum. Kur'an'dan kainatı ve işleyişi anlatsınlar. Bizden daha iyi çalışıyorlar derslerini.
<laughs>
Teşekkür ediyorum kendilerine.
Aynen öyle.
Ama işte Kur'an'ı yazan diye tarif ediyor Peygamberimizi.
Öyle zaten adam inanmıyor ki yani, evet.
İnançları bu şekilde. Ama hani bu, evet.
Muhammed yazdı diyor.
Ama bu Allah'ın vahyi olduğunu biz size hatırlatalım. Onlar o şekilde algılıyorlar. Ama biz bu şekildeyiz. Ayetleri çok güzel olması gerektiği gibi açıklıyorlar. Yani çok az bir hata payı da var. Bu da şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Meallerden kaynaklanıyor.
Evet.
Çünkü mealleri biliyorsunuz, kalem oynatma olayı var. Herkes kafasına göre bir şeyler yazıyor. Onun azizliğine uğrayaraktan yanlış yorumlar yapıyorlar. Ama genelde doğru yorumlar yapıyorlar.